Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi menzil arttırıcıyı tanıtıyoruz. İnternetin menzilini arttırıyor kısaca. Abi hoş geldin.
Hoş buldum. Bu Xiaomi menzil arttırıcı 300 megabit'e kadar internet hızına ulaşabiliyor. Ama bu internet hızını arttırmaz. Sadece alanını genişletiyor. Hani birkaç yorum vardı, onun için söylüyorum. Onun dışında telefondan uygulama üzerinden kontrol ediliyor. Mi Home uygulamasından. Arkasında uygulamanın indirmesi için QR kodu var. Onun dışında kutuyu açtığımızda iki tane kılavuz bizi karşılıyor. Biri garanti belgesi, bir de nasıl çalıştığı. Ve cihazımız çıkıyor. Kutu içeriği sadece bu kadar. Cihaz ve iki tane belge. Cihazımız prize tak çalıştır oluyor. Direkt takıyorsunuz, çalışıyor. İyice sarmışlar. İki tane anteni var. Daha iyi yaysın diye. İşte takıp çalıştırdığınızda da Mi Home uygulamasından eşleştirebiliyorsunuz. Eşleştirince Wi-Fi'nizin şifresini ve adını giriyorsunuz. Yaymaya başlıyor. Onun dışında ürünün fiyatı 95 lira. Evet, böyle küçük minimal bir ürün. Onun dışında işte arka odalarda internetiniz falan çekmiyorsa hem ucuz hem de iyi bir yayıcı olarak alınabilir bence. Kestik.
Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Wi-Fi yayıcısı selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi'nin şeyini tanıtıyoruz. Böyle yayıyor interneti. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Xiaomi internet yayıcısını anlatacağız. Yanımda abim var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Bu Xiaomi internet yayıcısı. <laughs>
Xiaomi. Selam arkadaşlar. Ne gülüyor? Selam arkadaşlar.
This is.